Ladies and gentlemen, today we're gonna watch TikTok. İlk reaksiyon videosunda ne dediğimi hatırlıyorum. Siz de hatırlayın. Bunun üzerinden haftalar geçti. Hatta belki de aylar. Hiç hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. O zamandan bu zamana bir reaksiyon videosu çekmedim. Üstüne çekecek çok içeriğim kalmadı. Üstüne şu anda muhtemelen ben bunu vize haftasında yayınlıyorum. Üstüne yurda gidiyorum. Üstüne Ziya artık aramızda değil. Uzun bir süre ondan ayrı kalacağım. Yurda gidiyorum ve o da İstanbul'da kalmayacak artık. Ah, ah kolum. En son TikTok videosu izlediğimde TikTok berbat haldeydi. Bundan önce TikTok videosu izlemiyorken de TikTok berbat haldeydi. TikTok genel olarak berbat bir yer. Ama buna bir çözüm yolu yok. Yani TikTok her zaman bir çöplük olmaya devam edecek. Ve insanlar bunu izlemeyi seviyorlar nedense. Ben o yüzden bir dedim ki bakayım. Ziya'yı hatırlatıyor bana bütün kediler. Niye böyle oldu ya? Benim Ziya'm da aptal. Anladınız mı? Aşağı açıdan çirkin. Yukarıya kaldırdığında bir anda böyle bir yapıyor böyle. Çok saçma bir video. Niye böyle bir video?
Today we're having french fries.
Benim videoda verdiğim reaksiyonların bir yansıması mı bu? Aha, aradım TikTok. Aa.
Cedric of Canterbury, when are we getting out pheasant hunting again? Let me heal up from the skirmish first, man. Come on.
Hayırlı cumalar aşkım.
Ya bu çocuk şu an, bu çok korkunç bir şey. Yani parası olan herkes, bu cinsiyet fark etmeksizin şu an inanılmaz güzel olabiliyor. Ya hadi kızlar, hadi okey ama artık nereden bileceksin abi? Birisine yürüyeceğin zaman nasıl bir çağa denk geldik? Her taraf gay olmuş.
Adın ne? Gözde su, senin adın ne? Burunda sümük.
<laughs>
Unutma uçuruma gittiğini. Kanıtlayacak zaman her şeyin bittiğini. Can dediğin canını alınca göster.
Hacklendin beş.
Patlamaya devam. Yok bu da
Aksan nereden geliyor ya bu kız? Normalde Türkçe konuşmuyor doğru düzgün. Bak tamam. Benim şu anda yaptığım şeyin böyle inanılmaz mantıklı, inanılmaz makul bir şey olmadığını ben de farkındayım ama otuzuna dayanmışsın. Benden neredeyse on yaş falan büyüksün. Ailem var, bir sosyal hayatım var.
Saçma sapan işler ya. Video ya bir video çekmek için bak şu an yaptığım şey en basit YouTube content'i, tamam mı? En basiti. Daha basit bir şey yok bu konu hakkında. Ya bu bile bu kadar saçma bir mentalite isteyebilir mi ben? Yani insanlar nasıl bununla alakalı yüzlerce video çekiyor ya? Sakin tabii yani arada reaksiyon vermek maksatlı. Çünkü tepki veremiyorum abi. Buna ne tepki vereyim ben? Buna ne tepki vereyim şimdi? Allah'ım ya. kırk dakikadır mal mal bakıyorum ekrana, saçma sapan videolar ya.
Bu konuda size şu an yardımcı olamam.
Sen hep diyorsun, tekrarlar mısın? Başka bir şey bilmiyor musun Mercedes?
Beni niye doğurdun anne? Beni niye doğurdun? Beni niye doğurdun?
Aa dur iki x aldım. <laughs>
Canım çok yanıyor.
Arkadaşlar duygu sömürüsü böyle yapılmaz. Duygu yani ya aptal bir platform duygu sömürüsü yapmasını bile beceremiyor ya. Yeter be. Her sefer her, her videoda en az bir kere mikrofonu vuruyorum. Bu benim için fix oldu, güzel. Abi duygu sömürüsü böyle yapılmaz ya. Adam akıllı duygu sömürüsünü yapmasını bilen elbet bir şekilde bir yerlere geliyor. Bu değil yani. TikToker olmak değil. Anlamadım. Şimdi, şimdi bir ışık var. Biz bir şekilde ışığın iç kısmını görüyoruz. Bekle, bekle. Bunu görselli bir şekilde anlatacağım. Bir ışığımız var. Hatta ışığı da yakayım. Şimdi elimizde bir ışık var. Bu cepte. Böyle tutarsam çok kötü. Böyle tutarsam fazla parlak. Dur. Beyaz renk bir ışığı var. Kamerası burada ama arka kamerayla aynayı çekiyor. O yüzden kamera burada olduğu için ledin bu kısmını da kadraja alıyor bir şekilde. Ama bu ablanın mesela bak bak bu çok zor bir şey değil, tamam mı? Bak aşırı basit bir şey. Işık gözüküyor bak. Bak bekle. Şu an bende ışıkta hiçbir sıkıntı yok çünkü bir ışığım orada vuruyor, oradan geliyor, buradan hafiften sarımtırak bir şeyler falan. Şimdi ben bunu nerede? Şöyle koyarsam bak bak çok basit, çok basit bir bilgi. Işık açık. Şöyle koyarsam görüntü bulanık olur bak. Bak çok çok aşırı temel bir bilgi. Bak bozuk değil mi? Bak ben bunu hemen şimdi çeviriyorum. Bak çok parlak mesela. Beyaz, bu kadar beyaz istemiyorum. Kıstım birazcık. Bak kapalı. Açık. Bak nasıl? Kolay, basit. Şunu yapman şart mı illa? Abi bir de hiçbir şey gözükmüyor. Yani zaten hiçbir şey yapmıyor. Bir de gözükmüyor da yani. Yapmadığı şey de gözükmüyor.
Hanımefendi acıdı mı?
Hayır hayır iyiyim.
Şey gördün mü? Dur. Ziyam yok ki girsin şuradan içeriye kaçsın, alayım dışarıya atayım be. Geldim.
Hanımefendi acıdı mı?
Hayır hayır iyiyim.
Kestim böyle çok kötü mü? Şaka! Bir Nisan şakayısı
Ya salak, gerçek zannettim. Ya Burak böyle şakalar yapma ya.
kalemle yapmıştım. <laughs>
Komik mi ya?
Kart alıyor. Ben kart almayı çok Bareli ortadan çalsana.
Yoksa sadece Akdeniz akşamları mı çalabiliyorsun?
Bu saygısızlıktır. Ben de gitar çalmayı çok severim. Bir saniye. Akoru bozulmuş birazcık. Çok güzel. Evet. Hı hı. Bu kadar. Ben bunu çalmayı seviyorum mesela. İlla bunu transportize etmeme gerek var mı? Ben bunu seviyorum. Ebesinin nikahı. İnsanların hobilerine de karışmayın kardeşim. İki dakika önce herkese laf ederken iyi Halid. Spora başlayacağım arkadaşlar, başlayacağım, tamam gelmeyin üstüme ya. Ya berbere gittim, adam diyor ki oğlum kilo mu aldın sen diyor. Söylemek istemedim istemedim de tutamadım kendimi diyor. He kilo aldım. Telif hakkı yiyecek videoyu koymayın. Oha, çivi battı.
Selam. on dört Ağustos Alaçatı Jol Joker sahnesi.
Doğum günüm. Lan bu video geçen sene çekildi, hatırlıyorum. Konseri hatırlıyorum. Doğum günümde Çakal konserine gidelim muhabbeti dönmüştü. Doğum günümde niye Çakal konseri var? Başka onca kişi varken.
Zindandan geçti ömrümüz, yeter artık lan yeter. Kollarımızda kelepçe, üstümüzde şop biber. Kürdüz diye dışlandık, teröristin dediler.
Ziya. Sözlere bir, bir daha bakalım mı?
Zindandan geçti ömrümüz, yeter artık lan yeter. Kollarımızda kelepçe, üstümüzde şop biber. Kürdüz diye dışlandık, teröristin dediler. Daha Kürdüm demeden hücreye götürdüler.
Demek ki Kürt olmanla bir alakası yokmuş. Ne diyorsun? Ben bu şakayı yaptım. Ah ah kalbim. Abi ben bu şakayı yaptım ve o kadar utandım ki. Ve Discord'da yaptım. Yüz yüze de değil. Ben bu şakayı Discord'da yaptım. Benim beş yıllık arkadaşlarım çağrıdan çıktı. Şu an siz de izliyorsunuz biliyorum. Çok kötü bir andı. Gerçekten çıktık yani. Yani dayanılmaz bir acı verdi bu şaka.
Hayatım, hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Şaban taklidi beklemiyordum.
Annem profil resmine benim fotoğrafımı koymuş. Ben de anneme dedim ki ana niye kardeşlerimkini koymadın? Anam dönüp ve bana dedi ki onlara nazar değer.
Bir saniye bir düşünelim. Annem benim resmimi koyuyor WhatsApp profil fotoğrafına. Ben diyorum ki niye diğer kardeşlerimin de değil? Onlara nazar değer. Sonra dans. Bana nazar değmiyor. Bana niye nazar değmiyor? İnsanlar bana nazar değecek gözüyle bakmıyor. Bu kötü bir şey. Üzülmem mi lazım? Yoksa öyle bir durum yok mu? Başka bir olay bana naz... Başka nasıl bir olay olabilir ki? Güzel bir şey bekliyorum. Güzel bir şey bekliyorum şimdi.
Ah otobüsteki kız. Sana bakaydım ne olur. Niye bu kadar engelliyim ben ya? Ya ben niye böyleyim ya? Ya of ya. Patron be. Bana kedi videosu gösterme. Oğlum hayır hayır. Niye böyle bir şey yapıyorlar?
Şansa bak ya. Dünyada bir erkeğe üç tane kadın düşüyormuş. Neden bana bir?
Ne diyorsun ya? Sen şaka mı yapıyorsun?
Yo, şaka yapmıyorum. Hakkımı arıyorum. Neden bana bir? Hı? Kim hakkımı yiyorsa hakkım haram olsun. Eh.
Benim hakkımı kim yiyor ya? Neden bana sıfır?
Bize bir kötü espri yapar mısın?
Hemen. Ee, bir tane tavuk e, lokantaya gider, ne der? Ne ister garsondan?
Ne ister?
Tavuk göz.
<laughs>
Bari halay çekin.
Mesela, mesela bir şey soracağım. Mesela bu videoyu çekerken ki motivasyonu ne? Yani mesela TikTok'ta da böyle bir stok video muhabbeti var mı? Hani yani olan içerik yok. Saçma bir şey çekmem lazım. Bir şey çekmem lazım ama bu mu yani?
Bir gün diz çöktüreceğim. Devam.
Üzerimde öyle bir nazar var ki arkadaşımla kurşun döktürmeye gitsek yemin ediyorum üzerimize kurşun yağdırırlar. Akla başladığım her şey bokla bitiyor. Allah kahretsin.
Geçen otobüsle eve dönüyordum ve yolda iki tane çocuğun top oynadığını gördüm. Dedim ki ne güzel, gençlik yıllarını, çocukluk yıllarını ne kadar eğlenceli geçiriyorlar, ne kadar mutlulardır dedim. Trafo patladı çocukların kafasının üstünde.
Lan TikTok! Oğlum! Bak beni cuma cuma delilendirme bak. Tamam mı? Beni günaha sokma. Allah bir türlü belanı versin. Şerefsiz! Şu
Ya dede ne yapıyorsun ya?
Bak ya. Tüh, Allah belanı versin seni.
Lan sen Allah belanı versin. Ne bileyim. Oğlum benim oyunculuğum ne iyi ya? Ya yeni bir YouTuber filmi yok mu? Ben de böyle arkada bir figüran olarak böyle keko oturuşuyla durayım. Hı? Biz kötüyüz aynen. Buraya ben koyarım o şarkıyı. Burada ses yok şu an muhtemelen.
Umudumuzu kaybetmedik. En kötü günümüzde bile ağzımızda iki kelime Kudey mezine.
Bir bulut, bir dakika, bir kadın ve bir adam.
Ben Atatürk'e falan bağlayacak zannettim ama Kudi Mezime ne demek bilmiyorum. Buradan Kürtçe bilenler yorumlara.
Tebrik ederim. Dalga geçtin, adam oldu. Tebrikler.
<laughs>
O kadar kalbiniz leş ki, o kadar pis ki.
Evet.
De gelse düzeltemez. Düzeltemez. Bravo.
Kim gelse dur. Pardon duymadım, kusura bakmayın.
Tebrikler. Ya o kadar kalbiniz leş ki, o kadar pis ki. Bir de gelse düzelt.
Entegre almış bak. İşte biz buna YouTube'da videolara reklamları yedirme diyoruz arkadaşlar. Reklamı öyle bir yediriyorsun ki videoya, insanlar reklam olduğunu anlamıyorlar. Ama bayağı sen oradan çok temiz para cukkalıyorsun. Şimdi bile gelse temizleyemez. Hani bile, hani o o kadar büyük bir firma ki o bile gelse temizleyemiyor. Ben tabii kelimesini sansürlüyorum. Siz hangi firma olduğunu duymuyorsunuz. Çünkü ekmek aslanın ağzında. yüz kırk abone yüz kırk abonedir. yüz kırkta olmamıza birkaç abone kaldı. <laughs> yüz kırk bile değil. Allah kahretmesin. Neyse bile gelse en son beni temizleyemiyordu.
Dalga geçtin adam oldun. Ya bravo ya, bravo ya.
Teşekkürler.
Püh. Ama ben kalp kırmayı sevmem ki.
Ay çok tatlı.
Bravo.
Elinizi böyle yapın. Sonra elinizi çenenize koyun. Sen de düştün değil mi? Çenen ona değil.
Lan. Ya Honda Civic abi, ben bu arabayı istiyorum. Abi bu araba niye bu kadar keko arabası? Ya ben ne yapıyorum ya?
Boşuna bakmayın, tapusu bende.
Ya. Allah'ım gerçekten oturdum iki saattir. İşte bitti en azından.